Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Yanında Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş buldum kanka.
Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Nedeni canım sıkılıyor. Yani video atmaktan sıkıldım. O derece işte. Eren sandığı al Allah'ım. Öleceksin.
Alacağım kanka da yanlış kiti seçtim.
Al işte.
<laughs> Neyse sıkıntı yok. Bir dakika. Devam ki.
Burada ölmekten korkuyorum.
Kanka dikkatli ol. Bloğum yok benim. Bak.
Gel gel atacağım.
Pardon kanka. Bu da geliyor. Hop. Kanka bu gitti aşağı.
Gel gel. Blok atayım. Şunu ver.
At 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 at. Adamlar gelecek. Set falan var mı? Aa tamam kanka.
Kılıç da attım. Demir kılıç attım arkaya.
Dur. Oğlum kazma bana yeter. <laughs> O bende o bende.
Kazma king.
Geri çık geri çık. Aa, pardon. Tamam gitti kanka.
Ağzına <laughs> adamın ağzına verdik ha.
Gel. Oğlum biz oynuyoruz ya. <laughs> Gel kanka.
Gel.
Oo,
W.
gel kankam buraya.
İşte. Arkadaşlar uzun zaman video gelmiyor.
Evet.
Nedeni Bandicam bazen crash veriyor. Yine aynı bahane.
En az bir 20 like bekliyoruz.
<laughs>
<laughs>
20 like gelmez ya, 10 like falan gelir.
Yani o da olur. Sıkıntı yok. Bu çocuk kaliteli lan. Like atın.
Bir an sandım al bayrak DC'sinde.
Kanka. Ohohoho. Ha bir de benim Albayrak diye loncam var. Gelmek isteyen. Yani açıklamaya benim DC'mi koyar Ahmet.
Bizimkilerden pek fazla Minecraft oynayan yok. İnşallah.
Arka atarsınız.
DC oynayanlar var, oynamayanlar da var.
Yani kanka. Ben loncaya gelmek isteyenleri alırım. <laughs> Gitti.
<laughs>
Gel gel.
Onu kazanan.
Kanka dur şu an kestin beni.
Kanka bu arada ben kendimi bilerekten bozdum çünkü önüme hem blok makrosu hem de hile.
Diye biri var. Sen bana don ver. Sana ayakkabı geldi. Kanka blok makrosu kötü ya.
Millet gidiyor blok makrosu açıyor, benim de sinirim bozuluyor Allah.
Puşt. La dur dur. Yavaş adam bak arkamdan geçti gel.
Ama gördüm gördüm burada.
Ben kazma challenge yapmıyorum bu arada. Kazma elime geldi. Direkt dedim adam öldüreyim.
<laughs> Öyle.
Kanka bizde ya.
Son adam nerede?
Gel son bir kişi. Şu an kestim beni. Yukarıda galiba. Yukarı çıkmamız lazım. Gel.
Yukarıda mı lan?
Kanka gel.
Yukarı olduğunu sanmam ya.
Aynen.
Bu arada videoda Minecraft'ın
Aha kafama atladı.
<laughs> alırız. Üf adam.
Kanki kaç kill var? Aha. <laughs> Hepsi böyle gitti yalnız.
<laughs>
Hepsi öyle gitti.
Arkadaşlar sonraki parttan devam et.
Kanka sen birinci ben.
Evet arkadaşlar sonraki parttan devam ediyoruz. Yanımda hala Eren var. Videoda zaten sürekli bir bahane buluyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Minecraft'ta Bandicam bozuldu.
Full ben olacağım.
Minecraft bozuldu. Öyle bir şey olmuyor. Ben bilekten çekmiyorum. Çünkü arkadaşlarımla takılmayı istiyorum.
Kanka yalnız gene kit almadım ama sıkıntı yok, bu kit iyi ya. Daha yeni kazandık. Gel.
Bende Ender Pearl var zaten. Ölmedim. Gel gel sandığa.
Kitimde Demir adam, haberiniz olsun.
Iron Man olmuyor.
Yani çelik adam. Ha yok, adı çelik adam onun.
Al oltan, al olta.
Eskiden Iron Man.
Oltan yoksa vereyim.
Gel şuraya, gel gel. Ya oltayı boş ver, çıkar buradan.
Bok çıkarsa ne yapacaksın işte.
Ya of. Adam şeyi patlattı.
Kaç kaç kaç, ağzına sıçacak.
Kanka
Ay öleceğim.
Ahmet ölmeyeceğiz hadi. Gel başarabiliriz.
Ağzımıza tükürecek.
Ana.
<laughs>
Oo, düşmedim kanka.
Öldürdüm.
Ucunda kaldım, ben kaçıyorum.
Hayır. Kanka öleceğim, bok yoluna gidiyorum.
Aha keşke oltayı alsaymışım. Bok yedik kanka.
<laughs> Ay God killer.
Ahmet Bey öldü.
Sen ölmüşsün. Arkadaşlar sonraki parttan devam ediyoruz.
Sonraki partta şey biliyorum ya ben.
Evet arkadaşlar, sonraki parttan devam ediyoruz.
Hadi go başla.
Gördüğünüz gibi benim şapkam var.
Evet.
Yine çıldırıyorum ya. Video komiklik olsun diye bunlar yapıyorum bu arada.
<laughs> Manyak.
Komik değilsem <laughs> yorumlar yazın.
Hadi bakalım. Ben videoya yorum atacağım.
Bu arada
Yani hesabımı da görürsünüz.
videomu görmeyen yok.
<laughs> Kanka dur.
Video şey.
Ah adam. Aa, gelemedi enayi.
<laughs> Şimdi
Ben ortaya yol çekeyim, sen al onu.
bilgisayar bir ses çıkarıyor arkadan, sanki bir şeyle pat.
An.
Öldü. <laughs>
<laughs> Sıkıntı yok.
Sensiz alır mıyım? Hiçbir fikrim yok. Video çekiyorum.
Alırsın. Yaparsın.
Videoda kıyamet kopuyor. Öldür. Biri öldü.
Arkanda.
Boş ver, birini öldürdüm.
Baga be. Sonraki parttan devam arkadaşlar.
Devam. Etmiyorum. Vazgeçtim. Devam etmiyorum. Böyle kalsın. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu part geçişi koydum galiba. Bulursam part geçişi koyarım. Direkt löp diye başlatacak halim yok. Part geçişi falan koyacağım.
Kanka gel. Bu sefer aldım muhafızı yalnız.
Canım sıkıldı. Bu arada video çekmemin en büyük nedeni canım sıkıldı.
Ay!
Kendine niye blok koyuyor? <laughs>
Altıma koyacaktım üstüne.
Video çekiyor bir de <laughs> ölüyor. Belki ilk defa video çekiyor ama ölüyor. Rezil olacaksın ha. Adam güzel oynuyor. 2 ve 1 de alıyor.
Oğlum ondan değil. Bende bir de şey var.
Ölemem. 2 ve 1 de alıyorlar.
Yani
Çabuk kaç.
ben bloğu ani koyuyorum. O sıkıntı var bende. Her zaman önüme geliyor.
Yok olmadı.
Aha. Bir dahaki parttan da.
<laughs> Devam.
<laughs>
Devam ediyor. Arkadaşlar belki sonraki video başka bir sunucuda olursa CraftRise.
Devam ediyor.
Sevmediniz biliyorum.
Kanka ya. Kral yaz.
Güzel de başka sonraki sunucuda falan çekeriz.
Candır.
Belki son oyuncu falan.
Hadi kanka ben uçuyorum.
Ben Ender Pearl atayım.
Uuu.
Full elmas set.
Of oltayı ver. Oha oltayı salaydın bari.
<laughs> Pantolonu sen aldın.
Ah eyvallah.
Al göğsü de. Eşit olduk neredeyse.
Of eyvallah Brem. Bakalım. Tamamdır.
Ya ortaya gidelim bunlar ikisi.
Kanka dur bak bekle, şöyle bir şey yapacağız. Ben bunları bırakmam, haberin olsun.
Tavuk kanat. Ölme Allah'ım. Ölme. Ölçen.
Sıkıntı yok. Ölmedim ölmedim.
Ok atıyorlar, ok atıyorlar, ok atıyor.
Gel.
Ok atıyor.
Gitme gitme gitme. Onlar gelecek, gitme.
Ok atıyor bunlar, ok atıyor.
Tamam gitme gitme, o yüzden gitme. Onlar gelecek, merak etme.
Gitme.
Bak ok atıyorlar.
Gitme. Boş ver gitme.
Bir okum olsun var ya.
Gelecek hepsi gelecek.
Ağzına veririm.
Sıkıntı yok, devam ki.
Bir.
Kanka 1 2 3 gel.
Gel. Hayır, seni alamaz.
Sağlıyoruz. <gasps> Öldüm be ya.
Ölme.
İkisini de sen aldın değil mi?
Ya.
Hadi. İyi.
Ya birkaç saniye daha önceden olsaydı var ya suyum. <laughs> Arkadaşlar sanki daha partta devam ediyoruz.
<laughs> Aynı takımda olmadık.
Arkadaşlar son parttan devam ediyoruz. Nasıl aynı takımda da olmak? Bak buradasın.
Ya oğlum başka bir ele girdik.
O zaman doluydu server.
Neyse, S yazak. Oo, 1000 puan olacağım. Ya ben ilk baştan kassam ilk belki 50'ye girerdim de kasmadım ya.
Ben girdim, 50'ye girdim.
Bu sezon kasmadım. Geçen de kanka bu çılgın tavuklar sezonunda ben şeydeydim. İlk 70, ilk 80.
Bu Aziz bizi öldürür. Tek.
Ama kanka tam kasarken 50'ye girecekken gitti.
Üf üf üf.
GG.
Çok pis.
Kanka attım birini.
Yes.
Çok yedik.
Güzel oynadık. Arkadaşlar bir el kazanmış olsak da inşallah size bu heyecanı yaşatmışsınız. Konuşamıyorum Allah'ım.
Yaşatmışız, yaşatmışsınızdır.
<laughs> Evet, konuşamıyorum. Heyecandan. Çoktan video gelmiyordu. Geri dönüş adındaki videoyu beğendiyseniz abone olup video yorum atarsanız
Abone olup aynen. Video önerilerinizi yorumda bekliyoruz. Aynen. Kanka.
canım sıkılıyor yani, video önerisi kalmadı. Bak başka şeylerden de istiyorsun.
Bekliyoruz. Ve
PUBG bak. PUBG indi. Zaten yeni güncelleme geldi. Eren'le yakında PUBG videosu çok az kaldı. Sürekli diyoruz güncelleme geldiği için oynayacağız tabi.
belki.
Güncelleme <laughs> gelmese oynamıyorduk. PUBG videosu çok yakında. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Kapamadı. <laughs> Bye bye.